Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız. Yeni güncelleme geldi diye biliyorum şeye. Bir saniye dur, kamerayı döndürmem lazım. Yeni güncelleme geldi diye biliyorum. Futbola. O yüzden futbol oynayacağız. Yeni güncelleme gelmediyse öylesine oynarız. Ha, geldi diye biliyorum ben. Neyse hadi başlayalım. Yükleniyor. Şunu şuraya koyalım. Evet bak, yeni güncelleme gelmiş. 7 MB istiyor. Ha, verelim 7 MB'ımız oraya. İnşallah yeni güncellemede güzel bedava yeni kutular, çünkü bedava beleş kutular güzel olur. Beleş kutular geliyordur inşallah. 98 Rivaldo. Dur. Kabul etme. Evet, yine güzelim bedava hediyeler. Böyle daha iyi gibi. Böyle daha iyi, tamam şu an. Bedava da oyuncu çıkma şansı çok az ya. Daha doğrusu ben ikinci şansta şey çıkarmıştım. YouTube'a paylaştım mı bilmiyorum. Yok, paylaş. Hepsi çıksa sevinirim aslında. Hadi başla. Hadi be, bir Rivaldo. Yok, gelmedi. Kaç yıldız? Var 5 yıldız Lewandowski falan gelsin. Yıldız gelsin. Ya geç, 3 yıldızmış. Geç geç. Orada içinde neler vardı da biz o kampüs çıkardık. Tümünü gör diyelim. Lewandowski varmış. Rivaldo'yu biliyoruz zaten. O kadar 5 yıldız 4 yıldız varmış. İyi bari en kötüsünü çıkarmamışız. En kötüsü daha çok kötüler varmış. En kötüsü bayağı kötüymüş. Ben şeye çok ayar oldum ya. Yeni transferlerde şey yok burada. Arda Güler'i koymamışlar. Buradan da zaten şey çıkardım. Takımımıza bakalım. Bir 76'lık adamın koyacak bir yer yok takımda.
Hakan Çalhanoğlu'nu geliştirebilecek bir şeyimiz yok. Bize ne gerek? Şu anda bir şey gerek gibi gözükmüyor. Stopere birisini mi koysak acaba? Ah. Ah, yanlışlıkla şey. Bir şey koysam mı acaba? Yok, koymayayım, bu kalsın. Bir şey koyduğum zaman düşüyor çünkü. Buradan bir tane maç mı yapsam? Profesyonel değil de. Ya da profesyonel olsun. Profesyonel olduğu için birazcık zor yeneceğim rakipleri ama olsun. Vasco Gipuzkoa AB. Bir şey bakacağım. Oyuncu bonusuna göre 2930 düşürüyor. 2940. Bunu seçelim. Tamam, olsun. Ne diyeyim yani. Oyuncu bonusuna göre gayet iyi gibi görünüyor kadromuz. Alt taraf bir tane kimya takımın tarzımızın gücü düştü. O kadar bir şey olmaz ondan.
Hello everybody and welcome to today's match.
Maça hoş geldin. Maça başlamadan önce ses ayarlarından ses kapatayım. Tamam. Ronaldo. Hakan. Ronaldo. Verdi Messi. Messi vuramadı. Messi tekrar vurdu, gol. Gol oldu. Çok güzel. Burada aslında faul vardı. Frikikten atardım da. Böyle attım. Olsun. Olsun. Yine güzel gol. Yine güzel gol. Böyle güzel durmuyor. Böyle daha iyi. Rabiot. Verdi Cristiano Ronaldo. Geçemedi Ronaldo. Faul. Michael Merino kim ya? Tanımadığım isimlerle karşı karşıyayım şu an. Adam tiki taka yapıyor ama. Bir şey ya, ne yaptın ya? Az kalsın alacaktım topu ama alamadım. Hakan Çalhanoğlu. Çalımı atamadık.
Çıktı o. Çıktı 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 çıktı. Güzel. Messi. Ya o nasıl geçmedi ya Messi? Ne yaptın ya? Prince, Alaba, Rabiot, Hakan. Hakan'dan Messi'ye. Rabiot verdi Messi. Messi'den Hakan'a. Hakan'dan Ronaldo'ya. Ronaldo. Martin Zubimendi. Ya bunlar kim ya? Cancelo. Verdi Bastoni. Bastoni'den Neymar'a. Neymar. Neymar'dan Ronaldo'ya. Ronaldo kaleci çıktı. Ronaldo vurdu. Olmadı. Üstüne gitti kalecinin. Alex Remiro'ymuş kalecileri. İyi kaleci de değil aslında da neyse. Mbappe. Verdi Ronaldo. Ronaldo. Çok güzel vurmuştu ama gol değil. O an keşke başka bir şey yapsaydım yani. Pas verseydim veya daha iyi bir şut çek. Keşke. Ve ilk yarı sonu 1-0 bitiyor. Maçın zamanı azmış aslında. Ben daha uzun sürmesini bekliyordum ilk yarının bitmesini. Ama bu kadar sürüyormuş. Aa, direkt oldu Ronaldo ya. O güzelim Ronaldo'nun şutu direkt oldu. Çok kötü düştü bizimki orada. Kafa vururken.
Messi attı golünü. 2-0 oldu. Ronaldo 6 numara giyiyormuş. Değiştiririm ben onu geri. Ronaldo çok bastım. Ben çok bastım. Benim hatam. John, Diego Rico, Mikel Merino, Ronaldo. Rakip çok iyi hata geliyor. Bastoni verdi Cancelo. Hakan. Hakan verdi Ronaldo. Ronaldo geçemedi rakibini. Çok doluydu orası. Vur. Yaktım olmadı. Vurdurmuyorlar. Alex Remiro bir şutu da ye ya. Yine yemedi golü. Bir türlü yemiyor golü. Messi. Messi vurdu. Dışarıya. Atamadı Messi oradan. Nasıl atamadı bilmiyorum ama atamadı işte. Kaptan Messi'ymiş. Ben ayarlamadım onu. Oraya atar diye düşünüyorum. Evet, oraya attı. Neymar. Verdi Cristiano Ronaldo ama Neymar o nasıl ortaydı ya? Çok kötü açtın ortayı. Kötü ve isabetsiz ortaydı. Neymar verdi. Neymar açtı ortayı. Ronaldo vurdu kafayı, gol. Attı golünü Ronaldo da. Çok güzel. Çok iyi zıpladı Ronaldo. En az bir 2 metre zıplamıştır orada. Rabiot verdi Hakan. Hakan indirdi kafayla, Ronaldo'ya geçmiyor. Ronaldo kendisi aldı. Ronaldo. Aha! Çok güzel vurmuştu Ronaldo be. Birazcık daha az bassaydım çok güzel gol olacaktı. Ne oldu? Faul mü? Faul yapmışım.
Bu faul değil gibi ya. Faul uyarı bu ya. Uyarı verdi zaten. Hakem de her neyse. Oyuncu değişikliğinde bulundu. Ben oyuncu değişikliği sevmem. Rens verdi Messi. Messi'den Ronaldo'ya. Ronaldo. Olmadı. Her neyse biz maçımıza devam edelim. Aa, bir saniye arkadaşlar. Heh, tamam şimdi oldu. Messi. Aa, hocam böyle bir anda bitirilir mi ya? Çok kötü anda bitirdi ya. Bu maç en az 5-0 bizim kazanmamızın hakkıydı ama böyle bitti işte. 4 yıldızı ne alınıyor? Ben onun yerine 5 yıldıza kimi alırdım biliyor musun? Ya kaleci Neuer'i alırdım. Ya Immobile'yi alırdım. Ya da şu Phillips'i alırdım. 3-0'a göre gayet iyi bir skor. Ben de o zaman sonrakinde bunu oynarım. Ne diyeyim? Görevler. Aa, bunu oyuncularımı geliştirin. Oyuncularımı dediğim bir tane oyuncumu yani. Ne yapsam? Son Heung-min düşmüş ya. Ben bunu ayarladım, çok kötü. Şeyine daha hiç basmadım. Takım oyun tarzına kadroya almayacağım ben Son Heung-min'i. Bize ne lazım şu an? En kötü oyun pozisyondaki oyuncumuz kim? Stoper. Ama bu gelişecek. Böyle çok iyi gelişmiyor. Buna bakalım. Bu daha kötü gelişiyor. Diğerlerini zaten geç. Hakan Çalhanoğlu'na bakalım bir. Bu da o kadar iyi gelişmiyor. Bunu mu geliştirsem? Yok, ben yeni stoper alıp onu da satıp yeni stoperi geliştireyim. Keşke onun yerine buradan bir stoper gelseydi ya.
Keşke öyle olsaydı. Her neyse. Standart oyuncu listesi. Paramın yettiği Alisson Becker stoper değil, kaleci. Ben top çevirme oyunu oynuyorum. 66 55. Sırada top çevirme oyunu. Kevin De Bruyne. Çok iyi top çevirme oyunu oynuyormuş. Messi. O da aynı. Kimmiş? Ama bunları alamıyoruz değil mi? Evet. Ama bize çok iyi top çevirme oyunu oynayan çok iyi bir stoper lazım. Alaba bende var zaten. Ama o stoper değil. Yani bende sol bek olarak oynuyor. Nkunku da iyi bir futbolcu aslında. Kararımı değiştirsem mi acaba? Ya dur ya, ben niye böyle geziyorum ki güzel bir stoper bulmak için. Direkt mevki stoper yapayım he. Sandro Martinez var, bu var, bu var. İptal et de be. Ay dur bir saniye. Şey nerede fiyat? Heh. 100 bin 300 bin arası da. Çok yokmuş. Rudiger'i çok severim. Rudiger mükemmel. Ama top çevirme oyunu için değil. Savic. Gimenez, Eder Militao. Çok kötü top çevirme oyunu ama olsun. En iyi top çevirme oyunu Alaba'ymış. Sonra Marquinhos, sonra Bastoni mi daha iyidir yoksa Marquinhos mu? İkisinin de top çevirme oyunu aynı mı? Bununki 66. Bununki 66. Bununki 64. Kötü. Bu kötü. Ama alırım ya. İki şeyden de bir sorun çıkmaz diye düşünüyorum. Delight gayet iyi bir topçu. Sen gel. Delight'in yerine gir. Sözleşme. Ay ne sözleşmesi? Niye sözleşme? Takımım oyuncular. Seçim. Ocampos ve Konate. Konate değil de. Dur be. Talbi kaç yıldız? 4 yıldız. Smalling sen 4. Bu 3. Ocampos. Konate.
Bunları satacağım. Eylem serbest bırak. 10 gün yenileme kimden geldi acaba? Şimdi Delight'a basacağım bunları. 26. Gayet güzel. Gayet fena değil. Fena değil. Oyuncu ilerlemesi. Çiftleri. Adamın gene 91 oluyor. Bekle. Takım oyun tarzı. 94. Sonra devamını sonra geliştiririm. 90'a düştü. Ama olsun. Şu anda da 90. Tamam 90. Kalıyor 90 ama olsun. Şurayı da 99 yapalım. Tamamdır, gayet iyi oldu. Delal. Gayet güzel oldu ya. Fena değil gibi. Tamam. Bu ne? Ha doğru, unuttum ya. Az önce oynadığım şey bu. Her neyse. Messi de şey gitti. Inter Miami'ye gitti. Ronaldo'nun en nasıl kartını çıkarmadılar. Messi'nin Inter Miami kartını çıkartıp bedavaya verdiler ya. Buradaki oyuncuları merak ettim. Buraya da Arda Güler'i koymamışlar. Aa, Marco Asensio ne ara oraya gitti? Bilmiyordum. Pulisic çok alakasız. Chelsea'de değil miydi bu adam? Milan ne alaka? Nasıl olması biliyordum zaten. Diaby iyi oyuncu. Pau Torres falan filan işte. Alaba'yı Vinicius'tan daha iyi yapmışlar. Neyse. He, o zaman dur bitirişi şu ekranda yapacağım. Evet, bekleyin. Şuradan like atıp şuradan abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve